yayın al. E o zaman Cansu iyi. Sonra kötü yani. E başka? E neymiş ben para kazanamıyorum. Cansu'nunkiler geliyor yazıyor. E Ca- Cansu'nun kadın destekçileri atınca e, Ca- e, öyle olmuyor ama.
Çocuk atmayın. Size söylüyorum katmayın çocuğu. Madem birebir de tartışın.
Para var ya, her şeyin başı bu para. Allah'tan ben de çok da kimseyle uğraşmıyorum.
Ayrıca para zaten ben bilmiyorum. Ben birinin yanında yayın yapıyorum ya. Görüyorlar kaç kaldığımı. Gören gören bana saldırıyor zaten. Ben anlamadım yani. Bir daha kimsenin yanında yayın yapmayacağım ya da göstermeyeceğim yani kaç kaldığımı. Alırım kardeşim, ben buraya saatlerimi harcıyorum ya. Ha kaç kalmışım? Kaç saattir yayındayım? Bir buçuk saattir yayındayım, altı kalmışım yani. Anladınız mı?
Anne sen girme şu konulara.
Şu an iki P K yapsaydım bir, bir, bir ton pa- para kazanırdım ama yok, ben muhabbet ediyorum yani.
Bir çık şu konulardan bir.
Onlar da etsinler o zaman.
Kendi kendini sokuyor Yıldız, sen kendi kendini sokuyor.
E, Cansu hayatını aldı, erkeklerin ailesiyle arasını bozuyor diyorsunuz da o erkekler neden aileleriyle aralarını açıyor?
Kim arasını bozuyor ya, pardon.
Yazıyorlar da sorar mısın Cansu'ya niye?
Benim birinci evliliğimde zaten ben kaçtım. Daha on altı yaşındaydım.
Anne tamam ya, konuyu kapatmışsın zaten.
Bana çocuğu aldır dediler. Esila'yı. Neyse anlam anlatmak istemiyorum bak.
Sen niye on altı yaşında evlendin? Ay, kendi ailenden kurtulmak için mi, sevdiğin için mi?
Hamile kaldım.
Bir dakika Yıldız, ne olsun istiyor bana söyle ya. Tamam kayıt var. Ne olsun istiyor anne? Tamam ben istemiyorum diyorum sana, hala ben gelsin mi diyorsun? Ben olsam senin yanında yüzüme bakmam bir daha.
Mehmet o da senin annen, sen de düzgün konuş ananla.
Ya o bir saat ben hep diyorum ki anne sen böyle muhabbetleri TikTok'a girme anne. Ben girdim lanet ettim. Girme diyorum.
Yani ben e, o yüzden hep e, hani normal isteme muhabbeti olarak hiçbir zaman evlenmediğim için,
Ya annem yazma Yıldız diyorum. Boş konuşmayın.
hani aile kavramı olarak evlenmediğim için hep sürekli böyle bir şeyin ortasında kalıyorum. Niyeyse beni kimse istemiyor ama et, e, kendileri daha beter yani daha şey.
Ama
Zaten beni birinin istemesine gerek yok.
Anne gelmeyeceğim.
Benim evim ke- kendime bakabiliyorum.
Uğraşmayın. Şu an inat ettiniz biliyorum.
Benim öyle bir şeyim yok yani.
His ettiniz. Gelmeyeceğim anne tamam. Gelmeyeceğim. Birbirine sallatacak. O sen ona küfür edeceksin. O sana küfür edecek. Biz cümle aleme rezil olacağız. Lan şu konu kapatın ya. Kapatın kardeşim yazıyor.
Ne diyor annen, gel mi diyor? Ne diyor?
Hayır ben de gel demiyor da yazıyor kardeşim.
Tam söyle söyle diyor mu?
Demiyor.
Çok özlemişse git aşkım. Susacaklarsa git.
Onlar nerede yaşıyor?
Antalya'da.
Ha, Antalya'da. Yani burada zaten Mehmet'in de yapması gereken bir olay var. Gidecek kendisi e, orta yolu bulup kendisi susturacak. Sen de birazcık susacaksın. E, karşı taraf da susacak. Sonuçta burada bir aile varsa e, bir de annesi babası bunlar olgun insanlar arayolu bulmaları lazım. Buraya her şeyin dökülmemesi lazım. Bilmem ne olması lazım. Burada prim zannediliyor her şey ama maalesef buralarda bu sosyal medyada YouTube'a düşüyor, oraya düşüyor, buraya düşüyor. E sizlerin çocukları var. Yarın bir gün başkalarıyla bir hayat kurarsınız olacak. Bunlar hep suratınıza tokat gibi vurulacak. Bunları düşünerek yapın.
E ben de ona söylüyorum hallet diyorum halledemiyor yani. Halledemediği için de millet bir şey mi içsin diyor burada ona.
Hallolmuyor kardeşim, ben ne yapayım?
Ara anneni orada konuşana kadar anneni normal normalden ara o zaman.
Arada küfür etmedi mi?
E annedir diyeceksin, susacaksın.
Gene ara.
He anne tamam sağ ol anne diyeceksin. Yine alttan alacaksın.
Ya Çağla bilmiyorum, dinlemiyorlar, dinlemiyorlar. Anne bir sus diyor, küfür etme diyor.
Çağla abla kırk yaşındayım ben.
Bana küfür ediyorlar şimdi çok aşırı. Aşırı.
Etsin nereye de geç. Bir etsin iki etsin.
Kız öyle değil. Susmuyorlar yani konuşmuyorlar. Sürekli küfür ediyorlar. Anladın mı? Ben kendim duydum. Gerçi doğru söylüyorum.
E niye o zaman gülü oynaya verdiler seni? Ay, evlendirdiler şey yaptılar.
Çünkü verirken benim Antalya'da oturup e, onların da sürekli benim evde kalacaklarını düşünüyorlardı.
Ha, takozladım ben mevzuyu.
Anladın mı?
Sen eve düşen yıldırım gibi düştün. Memoş <laughs> aldın geldin. Ondan sonra bu devran döndü.
Daha şimdi baktım o diyor, o diyor ben gelirim, öbürü diyor ben gelirim.
Ben,
Dedim ben gelemem. <laughs> Ben zaten çocuklar bağırıyor valla beynim şişiyor. Şimdi benim beynim kalabalığı kaldırmıyor. Bir de ben zaten kendim sıkılgan bir insanım yani. Yapım öyle. Ben hayatımda e, belki üç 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 dörttür
ben de öyleyim be bak.
Motor yağmur, benim moderatörüm motor yağmur.
şey e,
Ne kaldırıyor milleti? Ha, motor.
kader yaşayabildiğim Pelin vardı arkadaşım Tuğba. Sayılı arkadaşlarım var. Hani evin içinde yaşayabildiklerimi sa- söylüyorum, yaşadıklarımı. Ben kolay kolay kimseyle öyle yaşayamam yani zaten. Yapamam.
Arkadaşlar Cansu'nun hayatı da sizin yorumlarınızla sınırlı değil. O gitsin, o gelsin, bilmem ne olsun. Burası Survivor değil. Gerçekten bir ada zannediyorsunuz da yani insanların hayatı şey türlü gibi onu koyalım, bunu koyalım, şundan da birazcık koyalım deyip de yönlendirmeyin. Ha? Onu beğenmiyorlar, o gitsin, o gitsin, öbürü gelsin. Başka? Sırada kim var? Hülya Avşar mı? Birazcık siz de mantıklı olun ayol.
<laughs>
Siz dua edin bir ay sonra bu matinede düğün yapmasın. Kız bu kim? Ben diyorum yüzüm niye bir anda böyle pörtü? Bak yine pörtü.
Sen, sen benim çocuğumu yok nerede olduğu belli değil. On, sesim geliyor mu?
Evet.
Sen benim çocuğum nerede olduğu belli değil diye bak videolar yok yurtta.
Kız al düzgünce ne konuşsun. Sesin gitti Cansu. Sesin gitti. Ben bunları barıştırayım. Siz de alttan fişfiklemeyin de bir susun. Benim de mi yok?
Allah kim ya?
Geldi.
Telefon sürekli biri beni arıyor, meşgule atıyorum. Geldi mi?
Şey attı, e, gül mü attı? Bir şey attı.
Kim alsın söyle, kim alacakmış?
Ben onu yayına aldım da
Bir al da
Kim alacakmış?
ne dedi o, duyamadım ben.
yine gül.
Dur orijinal hesabından gel alacağım.
Al düzgünce ne konuşun, bir orta yol bulak hadi.
Orijinal hesabından gel alacağım. Söyle. Ama orijinalinden geleceksin.
Küfür edersen atarım yayından.
Etmez o da etmez. O da çocuğuyla alakalı bir şey dermiş herhalde, onun hesabını soracak.
Çocuğuyla alakalı bir şey denmedi.
Dur orijinal hesabından gel.
Ben hep çocuğu için ağlamadı dedim. Ben diye ağladı dedim.
Hakaret küfür ettim ben.
Bu büyük ablası mı? Nur değil değil mi öbürü?
Küfür et. O.
Hayır, bu büyüyor.
Bana ban yetmez, kendi ban yer.
Yayından beni atıp durma, sadece Mehmet WhatsApp'a bassın, baksın.
Ha.
Yaptığın bütün her şeyi çocuğum hakkında her şeyin bir ekran kayıtları var.
Ha.
Mehmet engelli iki dakika kaldır, başka hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
Yazıklar olsun Mehmet, benim senin o senin yeğenin, her şeyi boş ver.
Sana bir şey demedim. Mehmet benim yeğenim dedi zaten.
Ahmet Ege senin yeğenin.
Bak gene onu karıştırıyorsun. O bir şey deme, o bir şey demedi.
Ahmet Ege senin yeğenin. Ben senin çocuğunu katmadım. Benim çocuğum nerede oldu belli değil yurtta.
O bir şey demedi. Senin annen, senin annen senin yanında.
Videolara baksın. WhatsApp'a baksın.
Senin annen, senin annen senin yanında.
WhatsApp'a. WhatsApp'a.
Canım senin annen senin yanında benim çocuklarıma beddua etti.
Sen, sen benim annem, sen senin annen de bana, bana benim çocuklarıma bana her şey dedi.
Sen kalkıp oradan sesini çıkarmadın.
Ben seslenmedim.
Ne zaman? Ne zaman?
Şey, sen karakoldayken.
Tamam, annem annem özür dilemedi mi? Konuşmadın mı?
Ben o zaman ne?
Ben özür dilemedim mi?
Benden kimse özür dilemedi Cansu. Benden kim özür diledi Cansu?
Nur, Nur'a söylememiş mi?
Mehmet biliyor.
Ya Allah aşkına Mine ya. Ya ben sizin sizin yüzünüzden ben kendi annemle ben kendi annemle kavga ettim yani ama e, bo- boşuna yapmışım bir daha.
Cansu şu an Mehmet'e adet kanı içirdiğin belli. Çünkü Ankara'da adetliydin. Sen Ankara'dayken adetliydin. Ben araştırdım, hocalara gittim. Bak sen adet kanı içirmişsin Mehmet'e. Mehmet atıyorum ablam. Kaldırdı. Çıkıyorum ben.
Ne?
Ay konuşamadım da.
<laughs>
Bak şöyle bakıyor ortaya.
Adaya bir... Ben e, konuşayım dedim ama ağzım açık kaldı. Bence konuşulacak bir şey yok o laftan sonra. Adet kanıyla kim kim bağlıyor? Kız hocaya gittim bilmem ne. Aşkım bakın böyle şeyler çok saçma şeyler. Burada sizi izleyen insanlar da inanıyor böyle şeylere lütfen.
Kız yok ne inanması lan, gülüyorum ben buna ya.
Hayır, cahil insan inanıp da yapan.
Ya ama bu ne demek biliyor musun? Bu demek ki Mehmet'in bana aşık olduğunu anlamışlar. Ondan, ondan böyle bir şey söylüyorlar. İçirdim lan, her şeyi içirdim. <laughs>
Bunu dedin evet itiraf etti içeri diyecekler.
İtiraf ediyorum arkadaşlar, içirdim. Afiyet olsun.
Ben o yüzden kimseyi bağlayamıyorum kendime.
Tamam nerede? Sevdin mi aşkım?
Haklı da ben haklı.
Arkadaşlar itiraf ediyorum. İçirdim. Da e nasıl içireceğim? Nasıl içireceğim ki?
Buna verdim.
Olmadı.
Büyücüymüş, falcıymış, fulcuymuş böyle şeylere çok inanıp da gidip paranızı pulunuzu yatırmayın. Yok adet kanıymış, yok vampir kanıymış, yok putkamın zarıymış. Bunlara da
Aa, Mehmet dur seni mod yapayım dur. Mehmet şuraya güzel bir şey at ya. Sıralamada değilim. Kızlar sıralamaya girelim. Tövbe. Ay yayın yirmi bin oldu. <laughs> Mine burada mısın? Bir daha gel. E, başka ne içirmişim onu da söyle. Gel.
Ee, gerçekten gelsin ama sen sus ben sorayım.
Vallahi size küfür etmiyorum. Hayır, ben, evet evet ben konuşmuyorum. Ben küfür etmiyorum onlara zaten.
Ama o da tek konuşsun, arkadan sesler gelmesin. Mine Hanım buradaysa
Tamam Mine burada mısın Mine?
madem ablasısın
Mine düzgün konuşacaksan gel. Düzgün konuşacaksan gel.
sen kendini de açıkla.
Ne açıklayayım aşkım? Ee, ne diyeyim?
Aslında gelmesi lazım.
İçirmedim mi diyeyim?
Bir anne olarak e, onun orta yolu bulması lazım ama.
Bir dakika mesela şunlar.
Ama burada mı? Yo ben çağırıyorum buradaysa ben konuşmak istiyorum. Cansu.
Alo. Ee, tamam vereceğim. Ee, şimdi o nereden çıktı? Niye öyle bir şey söyledin yayında? Ha, tamam. Yurtta demedim ben. Yurtta mı nerede bilmiyorum dedim. Evet. E tamam dedim ben de öyle dedim. Bir şey mi dedim? E tamam senin kardeşin ka- e, tamam da e, tamam da Mehmet oradan dedi ki benim yeğenim dedi o konuyu kapatın dedi zaten.
Siz niye benim çocuğuma beddua ediyorsunuz? E, sizinki çocuk benimkisi şey mi? Ha, senin annene kim küfür etti ilk baş e, Esila ile Hira'ya bir şey demeden önce? Bir dakika, kim küfür etti? Hepiniz geldiniz küfür ettiniz. Bir tane küfür ettim mi size? Tamam onu söyle bana, de ki sen de. Ben direkt girer girmez küfür mü ettim annene? Sen, annen geldi ya yayın, annen geldi ya yayına, hepiniz yayındaydınız. Ben mi önce küfür ettim? Bak, bak Mine yayını izliyor musun şu an?
Ben yayındayım zaten.
Tamam yayını izliyor musun? Ta- tamam tamam yok hoparlöre veriyorum.
Hoparlöre verme. Bak benim en nefret ettiğim şey.
Sadece şeyi duy diye. Ee, buradaki hay bur, bur, buradaki bu bir dakika bir dakika.
Ya sen benim hoparlörü
Sen onu bir daha söyle, sadece buradakilere soracağım.
magazin haberlerine şu an kayıtlar düşüyor. O yüzden diyorum
Ha tamam hadi konuş tamam. Ha, söyle.
Bak kadın akıllı.
Bak ha, bak hala küfür ediyor bak arkadan işte bak anladın mı? Bak hala yani. Ha e, e ne yapacaktın? E ne yapacaksın? Zaten sen dünden beri yapıyorsun. Daha ne yapacaksın? Ha? E, e, e. E gördün çok beğendin herhalde Nur benim şeyimi. E? Beğendin mi? İçinde kaldı herhalde. Ha? Sen bayağı benim vücudumu beğenmişsin ki içinde kalmış bu kadar anlatıyorsun. Ha? Ha? Oh, oh ne kadar güzel. Ben sana özelden anlatırım bebeğim. Ben evet banyo yaptım. E, dikkatini mi çekti? Oğlum sen kardeşine mi aşıksın benim banyomu takip ediyorsun? Bak arkadaşlar bana gene küfür ediyor.
Kız kokun bırak ayol.
Bak bir tane küfür etmiyorum yani.
Tamam kapat o ne diyorsa muhatap olma bırak.
Çok kibarım. Çok kibarım. Ya ben bir onsam o zaman sen de bir onsun. Benle aynı boydasın. Topuklu giyip de yanımda gezme lan. Bana ne? Lan git botları giyiyorsunuz topukluları yanımda. Sonra da bir on. Ha ben topuklu giymiyorum canım. Ee, aynı boydayız bu arada senle. O zaman sen de bir on oluyorsun.
<clears throat> Kes bak gelme.
Ha evet e, bir on sensin takma. Silikonlu, silikonlu. Silikonlarını çıkar öyle konuşalım hadi. Mehmet'i de arama engelliyorum hadi. Ona verdiğin sürece Mineciğim seni engelliyorum hadi.
İşte sen de ona verdiysen hemen kapatacaktın.
Ee, bu şekilde konuştuğun sürece konuşturmayacağım. Konuşturmayacağım yani. Bak sabahtan beri bana küfür ediyorlar. <laughs> Yemin ediyorum sana.
Bak ben anlatmak istedim anladın mı? Tam konuşacağız. Bak tatlıya bağlayacağız. Nur oradan fırlayıp Nur oradan
Ben onunla normal konuşuyorum. O sürekli küfür ediyor anladın mı?
Evet
fırlayıp küfür et.
Yani abisine, şey, kardeşine mi aşık anlamadım.
ortalığın ortası.
Anlamadım. Diyor ki banyo yapmışsın gene diyor bana.
Böyle şeyler deme boş ver. Gerek yok.
Banyo yapmışsın dedi. Sana mı soracağım banyo yaparken?
Nur bozuyor aynen.
Nur bozuyor ya.
Ya annemle konuşsam Nur küfür ediyor.
Nur.
Mine'yle konuşsam Nur küfür ediyor.
Hayır, Nur takmış kafayı bana, tamam mı? Mine hayır, Mine küfür etmedi şimdi. Normal konuşuyordu sadece, çocuk mocuk muhabbetini söyledi. Mine küfür etmedi, Nur sürekli küfür ediyor. Sürekli. Ben neyse onu söylerim yani. Tamam, dün küfür ettiler bana, hepsi birlikte etti ama şu an değil. E, Nur e, bilmiyorum. Değişik yani. Ben diyor ki ben yayına girer girmez annesine küfür etmişim. Bu nasıl bir iftira ya? Allah'tan burada izliyorlar ha. Bu şekilde açmayacağım o engelleri asla.
Zaten ya yayın kesti, ben izledim. Gerçekten de öyle. Annem, annem küfür ediyor.
Hayır, bana zaten bir ton ettiler. Daha onu atmamışlardır. İhlal, ihlal yemiştir büyük ihtimal.
Bana alfa kadın
Bir ton ettiler. Ben dedim ki ben Mehmet'e söz verdim, etmiyorum küfür dedim. Bak dedim düzgün konuş, yok. Hala küfür ediyor.
Yayına yeni gelenler için Cansu yakında çillik matinesi yapıyor. Ankara'da başlayacak.
Vallahi ya. Anlamadım yani.
Lübünya e, yazdığına dikkat et. İnsanlar hakkında öyle şeyler yazma. Düşmanınız da olsa yazmayın. Burada moderatör yok mu?
Ne yapayım ben şimdi? Ne yapmam lazım anlamadım yani.
Yazmasınlar. Sonuçta sizin aile meseleniz. Siz konuşurken bak Eylül de yazdı. Ben de moderatörlük yok. Hemen görsem engelleyeceğim onu. Kimseyi kınamayın. Kimseyi bel altı vurmayın. Herkesin hayatı kendine. Cansu'yu seviyorsunuz diye oraya hakaret etme ya da orayı seviyorsunuz.
Ben dün ben dün yine ona dedim ki Mine'ye Mine'ye ver diyorum telefonu. Bak ben ko- konuyu kapatın diyorum. Bak bu rezillik yani. Anladın mı? Mine'ye ver diyorum. İnatla Mine'ye dün telefonu bana vermiyor, küfür ediyor. Bak bugün yine elinden aldı şimdi. Yine küfür ediyor.
Ya eskiden resmi nikah yoktu. İmam nikahı vardı. Sen kardeşinin nikahlı karısına yok orasını anlatıyorum yayında, burasını anlatıyorum.
Benim oram buramı nereden görmüş onu anlamadım. Bir yani ne
Sen niye anlatıyorsun ki?
Sana ne beğendireceksin kendini?
alaka yani?
Beğenen beğenmiş, alan almış, satan satmış.
Yani canım beni e, Mine gördü bir odada. E, o da dedi ki wow dedi, o nasıl bir vücut dedi yani.
Şey, e,
Allah yukarıda yani. Kurban oldum Allah biliyor yani.
görücüye gidiyorlar ama
Bunu da herhalde burada e, yok demez yani diye düşünüyorum.
görücüye gidiyorlar ya, hamamda kontrol ediyorlar. Onu mu yaptın istemeden önce?
Yok kız ba- banyoya girecektim, baktım Mine karşımda. <laughs> Ba- Şeyi alacaktım.
E, çürüğün çarığın var mı diye bakmışlar.
Nur taklidi
Oradan gördü beni.
arayacaksa Mine arasın, Mine konuşsun. Aramak istiyorsan Mine konuşsun ama.
Evet bak Mine daha mantıklı düzgün konuşuyor. Ablalarıymış. Mine dinliyorsanız e, bu orta yolu bulun da artık Nur'u da bir zahmet e, susturun.
Çünkü ablam büyük. Abla büyük.
Gerek yok. Şimdi Nur bana sararmış.
Gidin Cemile'ye uğraşın ya. Cemile çok mu?
Alo. Ya sen ne istiyorsun ya? <laughs> Ay ben var ya gülesim geliyor artık. Ne istiyorsun? Mehmet'in mi gelmesini istiyorsun? Mehmet mi, Mehmet mi gelecek? Onu mu istiyorsun? Rahatlayacağım ondan sonra. Tamam Mine'ye ver. Nur bir defol ya Allah aşkına ya.
Ha.
Nur düzgünce konuşsana.
Tamam düzgün konuşuyor. Etmiyor küfür. Etmiyor. Kız vallahi bu beni deli edecek. Ay psikolojim bozuldu ya. Mine'ye ver.